Evet, soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Şekilde birinci parçacıkta. Şimdi birinci parçacık tabii ki hangisi onu belirtmek lazım. Soruda belirtilmesi gerekirdi. Şöyle 1, 2 diyelim arkadaşlar. A 5t eksi 2 ivmesi, ikinci parçanın ivmesi ise A eşittir 10t kare artı 4'müş. T eşittir 4 konumundayken kat ettikleri ve aralarındaki mesafeyi bulunuz demiş bize. Tabi bize denklemler lazım. Hız ve konum denklemleri lazım. Şöyle başlangıç noktamızı belirleyelim. Şurası bizim başlangıç noktamız A olsun arkadaşlar. Ben burada A1 için ne yazabilirim? D V1 bölü dt yazacağım. Burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak A1 fonksiyonunu biliyorum ben. Nedir? 5 t eksi 2 dt olur. Burada da ne kalır? D V1 kalır. Burada integral alırsak sınırlarımız nereden nereye? Sıfırdan t'ye. Hızlar ne olacaktır? Sıfırdan V1'e. Tabi burada başlangıç hızının sıfır olduğunu da belirtmemiz lazımdı. Soruda belirtmiş olalım ve 0 eşittir 0, S eşittir 0 diyelim. Güzel. Şimdi burada integral işlemimizi yaparsak V1'i direkt ben yazayım arkadaşlar. V1 fonksiyonunu şöyle yazabiliriz. 5t kare bölü 2 eksi 2t. Güzel. Şimdi gelelim V2 denklemini yazmaya. Onun için ne diyeceğim? dv2 bölü dt diyeceğim. Burada yine A2'yi ben biliyorum. 10t kare artı 4. İçler dışlar çarpımı yaptım. Dt oldu şurası. Burası da dv2 oldu. İntegral alırsak yine bakın arkadaşlar integral aldım. Nereden nereye? Sıfırdan t'ye. Hızımız da sıfırdan v2'ye. Buradan yine integral işlemimizi yaparsak direkt v2'yi yazıyorum arkadaşlar. 10t küp bölü 3 eksi 4t olarak buluruz. Şimdi konumlarını yazmaya geldi. V1 için ne diyeceğim? ds1 bölü dt diyeceğim. O da nedir arkadaşlar? V1'imiz ne bizim? 5t kare bölü 2 eksi şöyle 2t dt diyelim. Burada da ne var? ds1 var. İntegral alıyorum sıfırdan t'ye, sıfırdan s1'e. Buradan s1'i ne buluruz? 5t küp bölü 6 eksi t kare. Gelelim v2 için yazmaya. Ne diyeceğiz? ds2 bölü dt diyeceğim yine. V2'yi ne bulmuştum ben? 10t küp bölü 3 eksi 4t bulmuştum. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak dt'yi buraya yazdık. Ne var burada? ds2 var. İntegral alıyorum sıfırdan t'ye. Burada da sıfırdan s2'ye. Ne olur burada?
S2 eşittir 10t üzeri 4 bölü 9 eksi 2t kare olur. Şöyle bir denklemlerimi kutucuk içine alayım arkadaşlar. S1'im, bu da ne benim S2'm. Şurada bir hata yaptık. İntegralde 10t üzeri 4 bölü ne olacak? 4 çarpı 3'ten 12 olacak. Bu da 5 bölü 6'yı verir bize arkadaşlar. Onu bir yazalım. 5 bölü 6 diyelim. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Cisim böyle gidip geri dönebilir. Bu fonksiyona bağlı olarak da değişir ama elimizdeki fonksiyona bağlı olarak bunun böyle ilerleyip geri döndüğü noktalar vesaire olabilir. O yüzden onu bizim bulmamız lazım. Nasıl bulacağız mesela? Birinci parçanın durduğu ana bakalım. Birinci parçanın şöyle birinci parça durduğu an diyelim. Neydi bizim hız denklemimiz? 5t kare eksi 5t kare bölü 2 eksi 2t. Ben ne diyeceğim durduğu an için? Durduğu an ne demek? Hızının 0 olduğu an demek. Yani 5t kare bölü 2 eksi 2t'nin 0 olduğu anı ben merak ediyorum. Buradan bakın arkadaşlar, köklerini ayırırsak, t parantezini alırsak ne olur? 5t bölü 2 eksi 2 eşittir 0 olur. Buradan ne gelir? T eşittir 0. T eşittir 0.8 saniye gelir. Demek ki ilk anda zaten durgundu, onu biliyoruz. Cisim 0.8 saniye sonra durmuş arkadaşlar. Buradan bunu çıkarıyoruz. İkincinin durduğu an için şöyle ikinci durduğu an diyelim. Zaten hız denk bu ne demek? Yine V2 denkleminin 0 olduğu anlara bakıyoruz biz. Bakın arkadaşlar zaten burada yazalım hemen. 10 t küp bölü 3 eksi 4t eşittir 0 olduğu ana bakıyorum. Burada t parantezini alırsak 10t kare bölü 3 eksi 4 eşittir 0 olur. Buradan arkadaşlar köklerine bakarsak ne olur? T eşittir 0 olur. Tabi buradan bir pozitif kök gelecek, bir de negatif kök gelecek. Biliyoruz zaten süre skaler bir büyüklük, yönü olamaz. O yüzden biz pozitif kök almamız lazım. Pozitif kökü arkadaşlar t eşittir 1.095 saniyeymiş. Bu ne demek arkadaşlar? Zaten başlangıçta durgun haldeydik. Bir de 1.095 saniye sonra ikinci cismimiz durmuş. Şöyle 1.095'i ben düzgün yazayım. Bazen şey gibi hissediyorum böyle. Yazıları söylemesem hiç okunmayacak yani. Allah'tan böyle konuşarak yazıyoruz ya. Gene anlaşılıyor. Şimdi birinci parçanın hareketini bir inceleyelim arkadaşlar. Neymiş? Onun için ben şu denklemleri bir sileyim arkadaşlar. Daha net anlaşılsın. Şimdi birinci parçanın hareketini inceleyeceğim arkadaşlar. Şöyle denklemi tekrar yazıyorum. S1 eşittir. Neydi? 5t küp bölü 6 eksi t kareydi.
Şimdi 1 için t eşittir 0,8 ve t eşittir 4 anına bakıyorum. Çünkü durma anı bizim için kritikti arkadaşlar. Bir de zaten 4. saniyedeki konumunu inceliyorduk. Bakalım neler olmuş şimdi. Ben şöyle yazayım arkadaşlar. S1 t eşittir 0,8 iken ne çıkar? İşlemlerimizi yaparsak eksi 0.213 metre çıkar. Pozitif yönümüzün bu taraf olduğunu yine söyleyelim. S1 t eşittir 4 saniye içinse işlemlerimizi yaparsak 37.33 metre olarak buluruz. Demek ki ne olmuş? Şöyle yine gösterelim arkadaşlar. Bizim başlangıç noktamız bu A'ya. Birinci parçamız önce biz 0.213 metre gitmiş. Sonra şurada S eşittir 37.33 metre konumuna gelmiş. Bakın arkadaşlar 37.33 daha gitmemiş. Bizim zaten şuradaki A'dan uzaklığımız 37.33 metre. Şurası da çok 0.213 metre gibi görünmüyor ama anlaşılsın diye çizdim. İlk 0.213 metre konumuna gittik. Eksi 0.213 metre konumuna gittik. Sonra da artı 37.33 metre konumuna geldik. Bakalım ikinci parça ne yapıyormuş? İkinci parçamızın denklemi neydi arkadaşlar? 5t üzeri 4 bölü 6 eksi 2t kare olarak bulmuştuk. S1 bir de bunun durma anları neydi? T eşittir 1.095. S2 şöyle S2 T eşittir 1.095 için yaparsak işlemimizi kaç buluruz? Eksi 1.2 metre. S2 T eşittir 4 saniye için işlemlerimizi yaparsak ne buluruz arkadaşlar? 181.33 metre olarak buluruz. Demek ki ne olmuş? Yine inceleyelim. İkinci parçamız A konumundaydı. Buradan ilk böyle T eşittir 1.095 konumuna kadar şöyle gelmiş. Sonra ne olmuş? 181 metre konumuna gelmiş. Yani şuradaki bizim uzaklığımız 181.33 metre. Şuradaki uzaklığımız da 1.2 metre. Bize ne sormuştu? Kat ettikleri mesafe. Kat ettikleri mesafe burada yine birinci parça için 37.33 artı 0.213'tür. Burada da yine 181.33 artı 1.2 metredir. Aralarındaki mesafe içinse gelir dersin ki delta S12 eşittir. Nedir? İşte 181.33 eksi nedir burada? 37.33 metreden kaç bulursunuz? Bakın 144 metre olarak bulursunuz.